Bu videoda son dönemin en popüler kripto paralarından bir tanesi olan Pixel'i sizinle konuşacağız. Pixel nedir? Ne işe yarar? Kullanıcılarına neler vaat ediyor? Ve gelecek dönem adına Pixel'de ne gibi hareketler bekliyorum? Bununla ilgili görüşlerimi sizinle paylaşacağım bir video olacak. Eğer kanalımıza abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hemen incelemeye başlayalım. Selamlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Pixel'i sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk önce web sitesi üzerinden genel olarak proje hakkında konuşacağız. Sonrasında CoinMarketCap üzerinden ve TradingView üzerinden de fiyatla ilgili görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Hemen hızlıca başlayacak olursak web sitesine geldiğimiz zaman zaten pixel tarzında görüntülerle aslında bir çiftlik oyunu olduğunu anlayabiliyoruz. Bir oyun projesi olduğunu anlayabiliyoruz. Normal çiftlik oyunlarından farklı olarak da elbette kripto paralarla ilgili olduğu için bu oyunu oynayarak kripto para kazanabiliyoruz ve gelir elde edebiliyoruz. Aynı zamanda NFT'lerle ve Metaverse'le de bağlantılı olan bir oyun projesi olduğunu söylememiz gerekiyor. Zaten oyun projelerinin GameFi'nin ben oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Gelecek dönemde de bu projelerde bir hype yakalanabilir. En öne çıkan projelerden bir tanesi olarak da Pixel karşımıza çıkıyor. Ekibine bakacak olursak gerçekten güçlü bir ekibi olduğunu görüyoruz. Kurucusu burada yer alıyor, Luke Barwikowski. Kendisi önemli bir isim ve Web3 alanında da gerçekten oldukça tecrübeli. Yine ekipteki isimlerin de oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Ayrıca bir YouTube kanalları da var. Burada da projeyle ilgili ve oyunla ilgili de sık sık bilgilere yer veriyorlar. YouTube'da da gerçekten ciddi bir şekilde çalışmalar sürdürdüklerini söylemem gerekiyor. Yaklaşık olarak da 14.000 aboneye sahipler. Bunun dışında baktığımız zaman bu platformda iki farklı kripto para yer alıyor aslında. Bir oyun içi token olarak Berry karşımıza çıkıyor. Bir de asıl bizim konumuz olan Pixel karşımıza çıkıyor. İlk olarak kısa bir şekilde Berry token'dan bahsedecek olursak, Berry token oyun içi aslında alım satım için kullanılıyor diyebilirim. Asıl konumuz olan Pixel'e geldiğimiz zaman da Pixel'e de aslında oyun içi statüleri belirlemek ve aslında Pixel'in geleceğine yönelik ağ yönetişimi için kullanıldığını söylemem gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten oldukça önemli bir proje. Bunun dışında da baktığımız zaman bu oyunu oynamak için yine web sitesine giderek Play for Free butonuna bastığınız zaman e-posta adresinizle ve telefon numaranızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Ronin cüzdanınızla birlikte de bu oyunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İki farklı seçenekle birlikte bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Oyun içerisinde NFT'ler de var, arsalar var. Bunları alıp satabiliyorsunuz OpenSea üzerinden. Bu açıdan da yine önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Binance'in desteğiyle birlikte piyasaya çıktığı 2 yıldır çalışmalar yapılıyordu ve 2-3 ay öncesinde piyasaya sürüldü. Piyasaya sürüldüğünden beri de gerçekten çok fazla yatırımcısı olduğunu söylemem gerekiyor. CoinMarketCap'e dönecek olursak CoinMarketCap'te şu anda 0.43 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. 332 milyon dolarlıkta bir market cap değeri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. CoinMarketCap verilerine göre de 194. sırada yer alıyor şu anda. 5 milyar maksimum arzımız 5 milyar olarak yazıyor burada ama maksimum arzımızın sınırsız olduğunu söylemem gerekiyor. Bir enflasyon söz konusu bu aşamada maksimum arzı belirsiz aslında. Hem artabilir hem azalabilir. Bu yüzden buradaki bilgiye aldanmamak gerekiyor. Dolaşımdaki miktarına baktığımız zaman şu anda %15,5'lik bir kısmının da dolaşımda olduğunu görüyoruz. Henüz yeni bir proje olduğu için ufak bir kısmının dolaşımda olduğunu görüyoruz. Bu açıdan aslında yeni bir kripto para olduğu için de Yatırım yaparken biraz da dikkatli olmak gerekiyor diyebilirim. Sosyal medya hesaplarına bakacak olursak, sosyal medya hesabına, Twitter hesabına bakacak olursak zaten çok büyük bir hype'la piyasaya sürüldüğünü söylemiştim. Bu yüzden de Twitter'da çok ciddi bir takipçi kitlesine sahip olduğunu görüyoruz. Toplamda 311 binlik bir takipçi kitlesi olduğunu görüyoruz. Zaten YouTube'da da hani birçok proje bu tarz çalışmalar bile yapmıyor. YouTube'da da yine fena olmayan bir takipçi sayısı, abone sayısı olduğunu söylemem gerekiyor. Bunu tekrardan hatırlatmam gerekiyor. Tekrardan CoinMarketCap'e dönecek olursak ATH'ını 2 ay öncesi 1.02 dolarla gerçekleştirdi. Açıkçası ben bu değerin üstüne çıkacağını zaten düşünüyorum. Şu anda da bu değerinden %57, %58 seviyelerinde geride bulunuyor. Hemen TradingView'a gelip fiyat üzerinden konuşacak olursak açıkçası ben birkaç ay öncesi çok ciddi yatırımlar yapmıştım Pixels'e ama özellikle bu Bitcoin'in, özellikle altcoin'lerin düşüşüyle birlikte Pixel'de daha sert düşüşler gördüğümüzü söyleyebilirim. Zaten burada da görüyorsunuz çok sert bir düşüş gördük. Şu anda ise şu şekilde bir düşen trendi vardı. Bu trende birkaç kere temas etmişti. Sonrasında bu trendin üzerine çıkabildi. Şu anda da burada işlem görüyor zaten. İlk direncimiz olarak 0.44 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Bu direnci kırması ve üzerinde kapanışlar gelmesi durumunda tekrardan üst seviyeleri zorlayacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi ATH'ını zaten çok kısa bir süre öncesi gerçekleştirdi. 1.03 dolarla bu değerin üzerine kesinlikle çıkacağını düşünüyorum. Uzun vadede 4-5 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş bekliyorum ben Pixel tarafında. Ancak tabii ki aldığım piksellerin hepsini o seviyede satmam imkansız. İlla kar alacağım. Bu aşamada da eğer sizlerin de yatırımı varsa ufak ufak kademeli satış yapmak mantıklı olacaktır. Şu an için de girmeyi düşünüyorsanız açıkçası bence bir tık beklemeniz mantıklı olabilir en azından şu dirence kadar. Sonrasında gidişatla ilgili ve yönüyle ilgili daha net bir fikre sahip olabiliriz. Zaten eğer alım yapacaksanız da tek seferde alım yapmak yerine kademeli alımlar yapmak sizler için yine daha mantıklı olacaktır. Her zaman kademeli alım ve kademeli satım yapmak bir yatırımcı için oldukça önemli diye düşünüyorum. Son olarak listeli olduğu borsalara bakacak olursak, listeli olduğu borsalar Binance borsasında listeli, Gate.io borsasında listeli. Bu borsalardan da yine Pixel token'ı satın alabilirsiniz. Bu arada Gate.io borsasıyla da çok güzel bir etkinlik düzenliyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında bizim komisyon indirimli kayıt linkimiz yer alıyor. O linke tıklayıp ilk olarak kayıt oluyorsunuz. Sonrasında KYC işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra borsaya 100 dolar yatırıp bir işlem açtığınız takdirde çekilebilir 20 dolarlık bir ödül kazanabiliyorsunuz. Eğer hesabınız varsa bile farklı bir telefon numarası ve farklı bir mail ile birlikte ehliyetinizle kimlik doğrulaması gerçekleştiriyorsunuz. Yine aynı adımları yaparak da bu airdrop'tan hak kazanabilirsiniz. Çekilebilir 20 dolarlık çok güzel bir ödül kazanabilirsiniz. Dediğim gibi hem detaylar hem de gerekli link açıklamalar kısmında yer alıyor. Evet, benim genel olarak Pixel ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Yorumlar kısmında gelecek videolarda hangi kripto paralarla ilgili inceleme ve analiz istiyorsunuz yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda da kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe ve yönteme yer vermeye çalışıyoruz. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bize destek için de videoya hem bir beğeni hem de güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.